Razı olsun başkanım. Allah'ım sizi başımızdan eksik etmesin.
Sağ ol. Siz, sağ
Bir dizi program için Gaziantep'e gelen Adalet Bakanı Abdulhamit Gül, taksicileri ziyaret ederek sorunlarını dinledi.
olun. Sizi de, size Allah razı olsun.
Sayın Bakanım, sizi buraya kadar rahatsız etme sebebimiz
Çocuk Adalet Merkezi Protokolü ve Gaziantep Adli Tıp Grup Başkanlığı için açılışı için Gaziantep'e gelen Adalet Bakanı Abdulhamit Gül, Gaziantep Adliyesi Sarayı yakınlarında yer alan Adalet Taksi Durağı'nı ziyaret ederek çay içip taksicilerin sorunlarını dinledi. Bakan Gül, taksicilerin ilettiği sorunların çözümü için çalışmalar yapacağını ifade etti.
Kemal Başsavcımdan önceki Başsavcımız Ahmet Çiçek Başsavcımız zamanında normalde 12 yıldır duruyor efendim, sonra sabahına geri olmuyor. Bize sizi daha önce genel sekreterken biz de beraber çalıştık. Bu muhabbetten dolayı ben dedim ki ben Bakan Bey'le bu işi çözerim inşallah. O özgüvenle sizi davet ettim.
Biz izin verdik size bir araç konusunda o cepte. Sayın Bakanımız ilk geldiği zamanlar hatırlarsanız. Dedik ki burada bir araç yer iste, bir araçlık yer evet size verdik.
İdari İşler Müdürü İbrahim Bey, Ulaşım Şube Müdürü'ne demiş ki Başsavcı Bey burayı değil, Tugay'a doğru ileride bir yer vermiş.
Ya sen müdür, başsavcı dedikten sonra müdürün şeyi mi olur?
Sizinle konuştuk hatta size de söyledik. Bölge Adliye Mahkemesi ile bizim binaların arasındaki alan. Orada trafik zaten çok yoğun. Bir taksi daha karşı tarafta vatandaş buraya gelebiliyor.
Nerede olur peki? Nereye gelir?
Sayın Başsavcım, ben adliyeden emekliyim.
Evet.
Biz bu sefer.
Güvenlik değil, yoğunluk anlamında söylüyorum.
Yoğunlukla biz bir araç efendim yalnız.
Dar
Tamam.
Bakanım müsaade ederse valimin başkanlığında bizim ulaşım siz beraber oturalım.
Siz UKM ile de bir bakın. Yani ulaşımı, trafiği.
Sayın Valim sizin başkanlığınızda toplanalım biz.
Gerekirse belli sabah duruşma saati, belli şeylerde planlanır. Bir bakın başkanım.
Tamam.
Vali Bey, başsavcımız bakın.
Valimin başkanlığında başsavcımız bunlar.
Bizim taksici esnafımızın memnun olacağı ve trafiği de yormayacak, yani diğer vatandaşımızı da yormayacak şekilde planlayalım.
Bizim ulaşımcılar. Tamam. İş bizde, biz hallederiz.
Tamam.
Sen rahat.
<laughs> Kaç esnaf var? Kaç araba var?
24 isotumuz var efendim, 20 araba çalışıyor.
24. 20 araç mı çalışıyor? Allah.
Biz yok taşıyan.
Peki başka var mı isteğiniz? Bu işi çözecek beraber en uygun şey neyse adı konacak.
Şeref verdiniz. Tamam Sayın Bakanım.
Tamam.
Allah sana çok teşekkür ederim.
Hadi sağ olasınız.
Şeref verdiniz.
Biz şeref bulduk.
Bizi çok mutlu ettiniz.
Allah razı olsun. Hadi Allah kaza bela vermesin.
Kapıda bir hatıra fotoğrafı alalım Sayın Bakanım.
Alalım hadi.